Cümleyle söyleyecek olsak, elbette ki kulunu bilen Allah'tır. Kulunu tanıyan Allah'tır. Ona gerekli olanı bilen Allah'tır. Ne buyurmuştu Allah ayet-i kerimede? De ki, size tek bir nasihatım var. Nerede olursanız olun, kiminle beraber olursanız olun, kaç kişi olursanız olun, Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın. O sizinle beraberdir. Allah'ın sizinle beraber olduğunu unutmayın. Allah'ın tek bir nasihatım var demesinin mutlaka büyük bir hikmeti vardır. Bu sana yetiyor demektir. Bu senin için yeterlidir. Elbette ki bir kul Allah'ın huzurunda, kendisini yaratan Rabbinin huzurunda olduğunu biliyorsa, Allah'a ait nasıl bir marifete, nasıl bir bilgiye, ilme sahipse, her ne yaparsa yapsın, neyi söylemek isterse istesin, neyi yapmak isterse istesin, mutlaka Rabbini hatırlayınca ona göre tavır alır. <clears throat> Rabbini gazap ettirmek istemez. Muhabbetini, Rabbinin sevgisini kaybetmeyi istemez. Rabbini küstürmeyi, darıltmayı istemez. Rabbini kaybetmeyi istemez. Bunu göze almaz, alamaz. <clears throat> Ne zaman Rabbinin huzurunda olduğunu bilse, o anda diridir. O anda gafletten kurtulmuştur. Geçmişten de, gelecekten de kurtulmuş. O içinde bulunduğu o anda Rabbinin huzurundadır. Dolayısıyla Rabbinin hesabını yapar. Dolayısıyla Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi, razı olduğu gibi yapar ve manevi olarak da yolu yürür. Düşmez. Ayakta durmaya çalışmış olur. Allah ona öğretir. Herhangi bir konuda bir şeyi eğer bilmediyse, anlamadıysa, ne yapacağını da anlamadıysa Allah ona öğretir. Onun gönlüne vahyeder. Allah hiç kulunu bırakır mı? Er-Reşid olan, kulü rüştüne erdiren Allah'tır. Evet, onu bir vesileyle yapıyor, bir mürşid kamille yapıyor ama asıl irşad eden Allah'tır. Rüştüne erdiren Allah'tır. Gerisi evet vesile oluyor, onları vesile kılıyor. Böyle olunca inşallah bu bize yeter. Allah tek nasihat dediyse bu yeterli demektir. Sen bunu unutma, Rabbini unutma, o gerekeni sana yapar.
Sana seni unutturmaz. Kim olduğunu unutturmaz. Ne yapman gerektiğini unutturmaz. Sana hatırlatır ve sana öğretir. Bununla beraber <clears throat> Allah zikrin en efdali La ilahe illallah'tır. Hayatı yaşarken nerede olursak olalım, bize düşen dilimizin de, gönlümüzün de, aklımızın, fikrimizin de Rabbimizin zikriyle meşgul olmasıdır ve bu zikir La ilahe illallah'tır. Onun için yolun başındaki de La ilahe illallah diyor, yolun sonundaki de. Ama elbette ki yolun başındaki söylerken farklı söylüyor. Bilgisine göre, marifetine göre, imanına göre, aşkına, muhabbetine göre, Allah'a teslimiyetine, Allah'a karşı haşyetine göre, Allah'a olan edebine göre söyler. Ama yolun sonundaki yürüdüğü yoldan dolayı sahip olduğu imana, teslimiyete, marifete, hikmete göre söyleyecek. Bununla beraber müşahadeye, şehadete göre söyler. Ama kemale ermiştir. Yolun başındaki yürürken la ilahe illallah diyor. Ama yolu biraz yürüyünce, yolun ortasına gelince la ilahe illa ente der. Niye la ilahe illa ente der? Senden başka ilah yoktur. İlah bir tek sensin. Rabbinin huzurundadır ve muhatap olarak söylüyor. Biri Allah'tan başka ilah yoktur diyor. Gaybi imanıyla söylüyor. Öteki la ilahe illa ente diyor. Senden başka ilah yoktur. İlah bir tek sensin diyor. Muhatap. Huzurda durmuş artık. Huzurda duruyor. Huzurda olduğunu bütün şiddetiyle tadıyor. Tabii ki bundan sonra bir de şahit olup şehadet ediyor. Elbette ki devamı da var. Onun için zikrimizin de la ilahe illallah olmasıdır. Hem de aşkla, muhabbetle, bütün gönlümüzle, aklımızla, fikrimizle, her zerremizle söyleyeceğiz inşallah. Kardeşimize selam olsun.
İstanbul'dan.